Yaşam hakkı dahil olmak üzere birçok hakkı ihlal edilen bir devlet politikasıyla aslında kültürsüzleştirmeye, kimliksizleştirilmeye çalışılan bir çocuk grubuyla çalışıyoruz.
Çocukların ana diliyle konuşabildiği, haklarının ihlal edilmediği bir dünya hayal ediyorum onlar için.
iki bin on beş yılında başlayan ve on altının sonlarına kadar devam eden Sur içinde yaşanan e, bir savaş sonrası kuruldu aslında Rengarenk Umutlar Derneği. O sürece tanıklık etmiş yetişkinlerin ve çocukların yan yana gelerek dayanışarak aslında iyi olma hallerini sağlamaya çalışan bir grubun oluşturduğu yasal örgüt. Dernek iki bin on yedi yılında kuruldu. Aylarca evinin banyosunda kilitli kalan, çıkamayan, işte hiçbir şekilde hiçbir hakkına erişemeyen çocukları psikososyal destek çalışmasıyla güçlendirmek üzere kuruldu. Çok az kişiyle başladık. Sahada çalışan, aktif ve bütün zamanını veren yedi sekiz kişiydik.
Ben batıda büyümüş, Sur'da yerleşip evliliğini sürdürmüş bir kadınken benim küçük oğlum ana sınıfına gitmek istedi. Umut Işığı Kadın Kooperatifinde oğlumu yazdırırken de öğretmeniyle sohbet ettim. Çalışmak istiyorum falan dedim. Ertesi gün geldiğimde öğretmenim Asiye dedi, böyle yani sahada çalışabilir misin? Sahada anket falan bir şeyler yapabilir misin dedi. Daha sonrasında zaten derneğin kurucusu oldum.
Rengarenk Umutlar Derneği çok hızlı da büyüdü bu arada. Adıyaman ve Diyarbakır iki kentte dört ayrı merkezi olan on iki tam zamanlı profesyonel çalışanı ve dönemin sonunda yaklaşık sekiz yüz tane çocuğa ulaşmış bir sivil toplum örgütü haline geldi. Hakikaten şimdi Diyarbakır'da bir çocuk hakları hareketi olduğunu söylemek çok mümkün. doksanlarda köyden kente göçte aslında Sur tam bir tampon bölge olarak kullanılıyor. Yani dolayısıyla buradaki temel problemlerin en başında aslında yokluk gelir. Yokluk başka bir şey, bir de yoksun bırakmak başka bir şey. Temizlik meselesi, işte su meselesi, kanalizasyon meselesi, bunlar çok hızlı çözülebilir problemlerken aslında biraz da politik olarak çözülmüyor. Çünkü bu bölgenin aslında boşaltılması hedefleniyor.
Ailelerin e, çocuk hakları farkındalığı çok düşük. Yani çocuklar hak ve özgürlükler sahibi bireyler olarak kabul görmediği için başta ihlal, istismar aslında ailenin içinde başlıyor. Çocuk evden çıktıktan sonra sokağında bu ihlal devam ediyor. Bütün yaşam alanlarında, parklarda, okullarda yaşadıkları ihlal ve istismarlar devam ediyor.
İlk kurulduğumuz zaman bizim bir oyun odamız vardı. dört beş yaş ve altı yaş çocuklar geliyordu. Orada anneler de tabii ki onlara da eğitimler ayrıca veriyorduk çocuklarla beraber. Bir de yedi on dört yaş var, hafta sonu gelen çocuklar var. Onları da tekrar gene de anneleriyle beraber eğitimlere dahil ettik.
Türkiye'nin bin dokuz yüz doksan beş yılında e, imzaladığı Çocuk Hakları Sözleşmesi'nde üç tane maddeye çekince koydu. O üç madde ağırlıklı olarak çocukların ana dil ve kültür hakkını içeriyor aslında. Sabancı Vakfı'ndan ilk aldığımız projenin adı Çocuklar İçin Rengarenk Umutlar Projesi'ydi. Çalışmanın sonunda yazdığımız raporda şöyle bir sonuca ulaştık. Çocuklar kendi ana dillerini reddediyorlardı.
Çocuklarla röportaj yapılırken çocuklarımızdan bir tanesi şunu söyledi. Ana dilimi evde konuşurken mutluyum dedi ama dışarıda değil.
iki bin on beş yılında bu sokaklarda çocuklar kendi ana dillerini konuşarak oyunlar oynarlardı. Şimdi artık öyle bir şey yok. Çocuklar başlarına gelen her şeyin Kürt olmaktan kaynaklı olduğunu düşündüler. Dolayısıyla Türkleşerek kendilerini güvenceye aldılar. iki bin on yedi yılında K H K'larla sivil toplum örgütlerinin kapatıldığı bir süreci yaşadık. Hakikaten bu bölgede üç beş kişinin yan yana gelip örgütlenmesi aslında hani en zor olan oydu. Çünkü sürekli bir dağıtma, parçalama, kriminalize etme hali vardı. Tabii ki politik olarak da baskılara maruz kaldık, tehdit edildik, engellenmeye çalışıldık. Ama hani dediğim gibi aslında politikte bir cevap vermekti niyetlerimizden biri. Yani ne olursa olsun saha bizim, çocuklar bizim ve biz yan yanayız mesajını vermekti. Her şeye rağmen çalışmalarımızı sürdürdük.
Çocukların üstün yararını gözeterek biz bu yolda arkadaşlarımla beraber bu yolda ilerlemeye başladık. Gönüllü arkadaşların desteğiyle beraber erbane atölyesi, gitar atölyesi düzenliyoruz.
Çocuklar sinemaya, tiyatroya gidemiyor ve biz onları ücretsiz olarak tiyatrolara, sinemalara götürebiliyoruz. Sanat atölyelerimiz var. Sanat atölyelerine katılıyorlar.
Biz her dönem başında Eylül ayında hem oyuncak hem bisiklet hem de kitap kütüphanesi için sosyal medyadan bir kampanya yapıyoruz. Bir dayanışma ağı oluşturduk ve o ağ sayesinde hani buraya gelen e, bu materyalleri çocuklara ulaştırdık.
Artık aileler bile, bize buraya ziyarete gelenler bile oyuncak kütüphanesine e, oyuncakları getirip koyabiliyorlar. Haftada bir gün değişimleri oluyor oyuncak kütüphanesinin. E, çocuklar alıyor, oynuyor ve sonrasında geri bırakıyor. E, ve burada onların aslında sorumluluk bilincini de aşılamış oluyor. Çocuklar hatta oyuncak kütüphanesine kütüphane demiyorlar, oyuncaklar dünyası diye isim takmışlar. Bisiklet kütüphanesi, bir annemizin gelip bize kütüphaneye bisiklet de koyabilir misiniz diye rica etmişti ve onunla beraber kampanyayı başlattık. Bir de kitap kütüphanemiz var. Kitap kütüphanemizde İngilizce, Kurmancı ve Zazaki kitaplarımız da bulunmakta. Çocuklar onları alıp da okuyabiliyorlar.
Çocuk kütüphanesindeki Kürtçe çocuk hikayelerinin olması aslında çocukların ana dil hakkına erişimi için yaptığımız küçük bir çalışma. Ya da işte Sere Sale etkinliği aslında çocuğun kültür hakkına erişimi için yaptığımız bir çalışma. Sere Sale aslında Kürtlerin her yıl Ocak ayının on üçünde yaptığı çeşitli ritüelleri olan çok kültürel bir etkinlik. Kurulduğumuz zamandan sonra ya bugün bile hala en aktif çocuk hakları örgütü Rengarenk Umutlar Derneği. Kendimizden sonra kurulan çocuk hakları örgütlerine aslında mentörlük yapan bir misyonu oldu Rengarenk Umutlar Derneği'nin. Çocuk hakları meselesi nedir? Toplumdaki çocukluk algısı nedir? Biz neyi nasıl dönüştürmeye çalışıyoruz? Savunuculuk yapıyor muyuz? Neyin savunuculuğunu yapıyoruz ve nasıl yapmalıyız gibi. Bu ihtiyaçtan doğru akademi kuruldu aslında. Çocuk Hakları Akademisi kurduk ve orada aktivist yetiştirmeye başladık. Yaklaşık on üç oturumdan oluşan çocukluk algısıyla başlayıp içinde işte toplumsal cinsiyetin, psikososyal destek, ana dilde eğitimin önemini tartıştığımız çocuklarla iletişim gibi aslında konularla biçimlendirdiğimiz, yapılandırdığımız bir eğitim programımız var. Çocukların her şeyden önce kendisiyle, Barışmaya ihtiyacı var. Bizi de en çok umutlandıran, en çok keyif aldığımız ve iki bin on dokuzdan beri yürüttüğümüz çalışmamız çocukların barış hakkı çalışmasıdır. Biz bu çalışmanın adına barış koyduk ama tabii ki hedefimiz en nihayetinde toplumsal barış. Bu barış çalışmasını bir piramit gibi düşünebilirsiniz. Ama en alt zeminde çocuğun kendisiyle barışması meselesi var. İşte o orada ne var? Çocuğun dili var, aslında kültürü var, çocuğun duyguları var, çocuğun yetenekleri var. Çocuğun sahip olduklarını fark etmesini ve oralarla barışmasını e, sağlamaya çalışıyoruz geliştirdiğimiz bu modüllerle.
Benim değişimim çocuğumun değişimidir, çevremin değişimidir, ailemin değişimidir ve iyi ki buradayım. Burada olmaktan da gurur duyuyorum.
Çocuk susar sen susma gibi çok saçma bir slogan var ya aslında, hani çocuğun sesini çıkartabileceği mekanizmalar oluşturmak. Çocukların doğrudan kendilerinin gelip başvuru yapabileceği, psikolojik ve hukuki destek sağlayan çocuk hakları merkezi oluşturmayı çok istiyoruz. Tüm çocuklar eşit, adil bir şekilde haklarına erişene kadar çalışmalarımızı sürdüreceğiz.